Rüyada Kadıngöbeği görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kadıngöbeği görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kadıngöbeği görmek. Kadıngöbeği rüyada kadıngöbeği tatlısının yenildiğinin görülmesi bir dedikodunun mevcut olduğuna işarettir. Rüyasında kadın göbeği gören kimsenin dedikodusunun yapıldığına yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.